Merhaba arkadaşlar, bu bölümde firma teorisine giriş yapacağız. Firmalar nasıl tanımlanır, ekonomi içerisindeki işlevi nedir ve bu işlevleri yerine getirirken hangi şartlar altında nasıl kararlar alırlar, bunları inceleyeceğiz. Öncelikle firma dediğimiz şeyi tanımlayalım. Firmalar arkadaşlar bir takım kaynakları belirli süreçlerden geçirerek mal ve hizmet üreten ekonomik birimler olarak tanımlanabilir. Yani firmalar temel olarak üretim araçlarını, yani factors of production'ları kullanarak ortaya son ürün çıkaran yapılardır. Bunu şu şekilde örneklendirebiliriz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir takım inputları firmalar kullanacak. Inputs diyoruz ki bu inputlar neler olacak? Land, capital ve labor diyeceğiz. Bunları az sonra tanımlayacağım. İşte bunları alıyor arkadaşlar firmalar, bir prosesten geçiriyor ve neticesinde ortaya output çıkarıyor. Biz bu sürece production process diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar firmaların kullandıkları inputları ya da diğer bir ifadeyle factors of production, üretim faktörlerini kısaca açıklamamızda yarar var kafamızda net oturabilmesi için. Elbette başlangıçta arkadaşlar üretimin yapılabilmesi için neye ihtiyacımız var? Bir yere ihtiyacımız var. Yani land'e ihtiyacımız var. Land dediğimiz faktör tam olarak bunu karşılıyor. Fakat yine de biz land'i dar kapsamla yer veya toprak parçası olarak düşünmeyelim. Natural resource'larda yine bu land tanımı içerisinde yer alır. Yani insan elinden çıkmamış üretim faktörlerini biz kısaca land olarak özetleyebiliriz. Bir diğer faktörümüz olan capital veya başka bir ifadeyle physical capital ise insan elinden çıkan ve başka ürünler üretmemizi sağlayan mallar olarak tanımlanabilir. Şimdi capital Türkçe ifadeyle sermaye demek arkadaşlar. Bazen insanların sahip olduğu para miktarıyla karıştırılabiliyor bu. Ama çok dikkatli olmanızı rica ediyorum. Burada capital dediğimiz şey para değil. Demin de söylediğim gibi üretimde kullanılan mallar. Mesela çok basit bir örnek veriyorum. Şu anda ben bu dersi kaydedebilmek için bir tablet kullanıyorum. Bu tablet başkalarınca üretilmiş bir mal. Fakat bu tableti ben şu an bir ürün ortaya koymak için kullanıyorum. Bu dersi hazırlamak için kullanıyorum. Dolayısıyla bakın bu tablet benim için aslında bir capital mahiyetinde oldu. Evet, şimdi capital'ın ne demek olduğunu da gördük. En son faktörümüz olan labor'dan bahsedelim bir de. Arkadaşlar labor'da tam olarak üretimde kullanılan insan eforu olarak tanımlanabilir. Labor deyince aklımıza sadece fabrikada işte veya ne bileyim inşaatta çalışan mavi yakalı dediğimiz çalışanlar gelmesin. Ben de şu an bu videoyu çekerken ne yapıyorum? Labor'ımı kullanıyorum. Yani emeğimi kullanıyorum. Dolayısıyla labor dediğimiz zaman arkadaşlar herhangi bir şey üretilirken kullanılan eforu anlamamız gerekiyor.
Evet, Factors of Production'ı tanımladık. İşte firmalar bunları kullanarak bir takım mal ve hizmetler üretiyor arkadaşlar. Peki firmaların ne kadar labor, ne kadar capital kullanıp sonucunda ne kadar mal ürettiğini nasıl tespit ediyoruz? Elbette gidip üreticilerin kullandıkları faktörleri, işte bunun sonucunda ortaya çıkan ürün miktarını gözlemleyebiliriz ve bir sonuca varabiliriz. Fakat bu analiz yapmamızı oldukça güçleştirir. İşte bu nedenle ne yapıyoruz? Bu işi matematiğe döküyoruz arkadaşlar. Bu yüzden firmaların üretimini biz production function dediğimiz bir fonksiyonla tanımlıyoruz. Şöyle production function dediğimiz şey. İşte bu production function firmaların ne kadar input kullanıp neticesinde ne kadar output ortaya çıkardığını gösteren bir araç olacak bizim için. Oldukça da önemli bir araç olacak. Fakat production function bize sadece bunu göstermiyor. Aynı zamanda firmaların kullandığı inputlara karşılık üretebileceği output sınırını da gösteriyor arkadaşlar. Yani firmalar istedikleri kadar input kullanıp istedikleri kadar üretim yapamıyorlar. İşte bu nedenle bu fonksiyon aynı zamanda firmaların üretim teknolojisini, yani üretiminin sınırını bize gösteriyor. Şimdi öncelikle production function'ı demin söylediğim gibi matematiksel olarak bir gösterelim. Nasıl yazıyoruz arkadaşlar production function'ı? Bakın diyoruz ki Q, bu Q üretim miktarını gösterecek, yazacağım zaten, eşittir F K L. Basitleştirmek için arkadaşlar burada biz üretimin sadece iki farklı Factors of Production'la iki farklı input'la yapıldığını varsayıyoruz. Çünkü üç faktörü işin içerisine katarsak iş biraz daha zorlaşır. Dolayısıyla genellikle biz sadece iki faktörün kullanıldığı, yani sadece capital'ın ve labor'ın kullanıldığı bir üretim sürecinden bahsedeceğiz. Bakın bu Q bize neyi gösteriyor? Quantity of output'u gösteriyor. Yani üretilen mal miktarını gösteriyor. Öte yandan bu F zaten fonksiyonu tanımlıyor. K burada arkadaşlar capital miktarını, L ise labor miktarını gösteriyor. Şimdi bakın sağ tarafta bir grafiğimiz var. Bu grafik bize neyi gösteriyor? Biraz da ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar biz burada capital ve labor miktarı değiştikçe quantity'nin veya üretim miktarının değiştiğini anlayabiliyoruz. Zaten fonksiyon bize bunu gösteriyor. Fakat burada capital ve labor değiştikçe firmalar ne kadar ne kadar miktarda mal üretiyor? Bunu aynı anda görebilmek oldukça zor. Üç boyutlu bir grafikten yararlanmamız gerekecek. Ancak işte bunu kolaylaştırabilmek için ne yapıyoruz? Diyoruz ki capital sabitken, yani capital miktarı sabitken, değişmiyorken labor miktarı değiştiğinde output miktarında nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Nasıl bir değişim ortaya çıkıyor? İşte biz bunu grafik aracılığıyla gösterebiliyoruz. Bakın burada production function'ı F L K diye tanımlamışız ancak gördüğünüz gibi K'nın üzerinde arkadaşlar bir çizgi var. Bu ne demek? Capital miktarı sabit demek. Şöyle diyelim, capital is constant.
İşte bu durumda ne gösteriyor bu production function bize? Gördüğünüz gibi x ekseninde labor miktarı var. Y ekseninde ise üretilen mal miktarı, quantity var. Yani buradan şunu anlıyoruz. Bakın, labor miktarı arttıkça firmaların üretim miktarında da bir artış meydana gelmiş. Yani firmalar arkadaşlar labor sayısını, üretimde kullandıkları labor sayısını arttırdıkça daha fazla sayıda ürün üretebiliyorlar. Fakat aynı zamanda bu production function, gördüğünüz gibi şu curve bize neyi gösteriyor? Firmaların işte yapabilecekleri üretim miktarının sınırını da gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Şöyle düşünün. Firma diyelim ki on birim işçi kullanıyor arkadaşlar. Firmanın on birim işçi kullandığı durumda production function bize diyor ki bu firma diyelim ki yirmi adet işte mal üretebilir. Fakat biz şunu görüyoruz arkadaşlar. Firma aynı labor sayısıyla gördüğünüz gibi yirmi beş adet ürün üretemiyor. Neden? Çünkü bu production function aslında demin de söylediğim gibi firmanın üretim teknolojisi, yani firmanın üretim sınırlarını bize gösteriyor. Ancak şunu görebiliyoruz. Firma on birim labor çalıştırırken atıyorum sekiz adet bu üründen üretebiliyor. Dolayısıyla şunu görüyoruz. Bu curve'ün altında kalan alan aslında firmaların bir nevi production setini gösteriyor. Firmaların üretebileceği mal miktarını gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz artık bundan sonraki süreçte neyden yararlanacağız? Bu production function'dan yararlanacağız. Burada arkadaşlar bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Demin zaten söyledim. Labor miktarı arttıkça veya değiştikçe diyelim, quantity de değişiyor dedik. Yani firmaların üretim miktarında da bir değişim oluyor. İşte biz arkadaşlar bunu özel bir kavramla tanımlıyoruz. Nedir o kavram? Marginal product. Marginal product dediğimiz şey herhangi bir input'un miktarında ufak bir değişim gerçekleştiği zaman üretim miktarında ortaya çıkan değişimi gösteriyor. Marginal product'ı şöyle M P ile kısaltıyoruz arkadaşlar. M P'yi kabaca quantity'deki değişim bölü input'taki değişim olarak isimlendirebiliyoruz. Şimdi burada biz deminki varsayımımızı devam ettirelim. Diyelim ki capital miktarı sabitken labor miktarındaki değişime bağlı olarak quantity nasıl değişiyor? Bize bu production function bunu göstersin. Dolayısıyla burada capital miktarı sabitken labor miktarındaki değişimi tespit ettiğimizde aslında şunu bulmuş oluyoruz. Marginal product of labor'ı buluyoruz. Marginal product of labor'ı o zaman şöyle de yazabiliriz. Bakın M P L diye kısaltıyorum artık. Quantity'deki değişim bölü labor miktarındaki değişim. Şimdi production function'ı bir curve'le göstermiştik. Bunu sağdaki grafikten de görebiliyoruz zaten arkadaşlar. Dolayısıyla labor miktarı arttıkça curve üzerinde hep farklı bir quantity level'ı gösteren bir noktaya doğru kayıyoruz. Bu nedenle Eğer curve'ün herhangi bir noktasında curve'e teğet geçen bir doğrunun eğimini bulabilirsek aslında arkadaşlar bu bize tam o noktadaki değişim oranını verecek. Yani bir nevi biz arkadaşlar burada curve'ün slope'undan yararlanarak neyi bulacağız? O noktada marginal product of labor'ın ne olduğunu bulacağız. O zaman şöyle de not alabiliriz. Marginal product of labor eşittir deriz. Slope of production function. Peki elimizde diyelim ki arkadaşlar burada henüz biz bir production function yazmadık ama diyelim ki elimizde bir production function var. Biz bu production function'ın eğimini nasıl bulabiliyorduk? Yani herhangi bir noktadaki eğimi nasıl bulabiliyorduk? Bu fonksiyonun ilgili değişkene göre türevini alarak. Şimdi biz burada eğer marginal product of labor'ın değerini bulmak istiyorsak arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Production function'ımızın labor'a göre türevini alıyoruz. Yani arkadaşlar bakın delta F K L diyoruz bölü delta L diyoruz. İşte bu türevin sonucu bize yine aslında neyi verecek? Slope of production function'ı verecek ve aynı zamanda demin de söylediğim gibi labor'ın bize marginal product'ını verecek. Dolayısıyla buradan yola çıkarak capital için de aynısını söyleyebiliriz arkadaşlar. Marginal product of capital'ı da biz şöyle M P K diye yazabiliriz. Marginal product of capital da yine production function'ın capital'a göre türevini alarak bulabiliyoruz. Şöyle F K L diyoruz ve K'ya göre türevini gösteriyoruz. İşte arkadaşlar marginal product of capital ve marginal product of labor'ı matematiksel olarak en kolay bu şekilde görüyoruz. Bir de burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın labor miktarı arttıkça ne görüyoruz? Evet, quantity artıyor. Fakat labor miktarı arttıkça arkadaşlar şunu görüyoruz. Daha düşük bir labor seviyesini ele alalım. Mesela şöyle L bir seviyesinde firmanın karşılaştığı marginal product of labor ne oluyor arkadaşlar? Bakın şu eğrinin eğimi kadar oluyor. E, dolayısıyla bakın L birden şöyle L iki diyelim buna da hadi. L ikiye geçtikçe gördüğünüz gibi production function'ın slope'u giderek azalmış. E bu slope'un azalması bize neyi gösteriyor? Marginal product of labor'ın giderek düştüğünü gösteriyor. O zaman buradan sadece grafiğe bakarak şunu görüyoruz. Labor sayısı arttıkça marginal product of labor azalıyor. E peki neden? Yani burada labor sayısı arttıkça yeni gelen, işe alınan her labor'ın katkısı neden azalıyor? Şöyle düşünebilirsiniz en basitinden arkadaşlar. Demiştik ya, bakın başında zaten capital'ın sabit olduğunu varsaymıştık. Şimdi capital'ın sabit olmasını da şöyle düşünün. Küçük bir imalathane var. Bu imalathanede de diyelim belli miktarda makine var arkadaşlar. Siz arkadaşlar belirli bir sayıda işçi aldığınızda makineler tam verimle kullanılıyor diyelim. Fakat belirli bir noktadan sonra işçi almaya devam ettikçe artık yeni gelen işçiler için yeterli sayıda makine bulunmayacak. E, yeterli sayıda makine bulunmadığı için bu işçilerin, yani yeni gelen çalışanların artık firmaya sağlayacakları katkıda ne olacak? Giderek düşecek. Yani burada eğer bir input sabitken diğer input'un miktarını arttırdıkça arkadaşlar ne oluyor? Yavaş yavaş verimlilikte bir düşüş meydana geliyor. İşte biz bu duruma law of diminishing marginal returns diyoruz. Aynısı arkadaşlar capital için de geçerli. Eğer labor miktarı sabitse, şöyle diyelim, if labor is constant diyelim. Bu durumda da capital miktarını arttırdıkça, yani düşünün işçi sayısı sabit ama siz sürekli makine alıyorsunuz iş yerine. E ne olacak? Onu kullanacak işçi sayısı zaten az. Dolayısıyla o yeni alınan makineler aslında bir nevi boşa alınmış olacak. Capital miktarını arttırdıkça daha önceki makinelerin size sağladığı verimlilikte bir quantity artışı yakalayamamış olacaksınız. Yani K arttıkça yine marginal product of capital da azalıyor arkadaşlar. Fakat şuna dikkat edin. Marginal product of labor düşmesine rağmen, yani giderek azalmasına rağmen arkadaşlar labor sayısı arttıkça quantity hep artıyor. Aynısı yine capital için de geçerli. K arttıkça marginal product of capital düşmesine rağmen quantity giderek artıyor. Ama tabii şöyle düşünebilirsiniz. Ya bu labor ve capital bedava mı? Yani siz bir çalışanı işe alıyorsunuz. Onun size katkısı çok düşük ama siz diğer işçilere verdiğiniz kadar ona maaş veriyorsunuz. Tabii ki böyle bir durumda arkadaşlar o labor'ı çalıştırmak istemeyeceksiniz. Onu işe almak istemeyeceksiniz. Dolayısıyla işte burada firmalar bunun kararlarını neye göre veriyor? Bunları da zaten az sonra göreceğiz.